Ben Oğuzhan Özdemir, ortopedik engelliyim. Polio çocuk felci geçirdim iki buçuk yaşında. Uzun bacak yürüme cihazı kullanıyorum. Çocuktan beri koşmayı bilmem, zıplamayı bilmem. Biz seksen dokuz doksan döneminde burada hemen yan tarafta basket sahası var. Orada üç beş arkadaş başladık bir takım kurmaya. O zaman sandalye falan yok, spor sandalyesi yok, hiçbir şey yok. Hastane tipi sandalyelerle böyle çemberleri vidalı, onlarla oynamaya başladık. Onunla oynarken yurt dışından bir takım çağırdık, davet ettik Almanya'dan. Onlar bize yedek parça getirdi, sandalye getirdi, eski sandalyelerini. Onlarla başladık oynamaya. Biz öyle başlayınca sonra İskenderun'da bir takım kuruldu. Bizim dönemimizden sonra ligler açıldı. Ben birinci lige kadar hepsinde oynadım. Milli takıma gittik. Güzel bir şeydi, serüvendi. Emekli olduktan sonra işte iş bakıyordum kendime. Bir arkadaş dedi işte bir yerde böyle bir iş var, tamir mamir yapıyor. Sen de sök takı seviyorsun. Gittim. Ben dükkanı komple devraldım. Hiç bilmediğim bir sektöre girdim. Azmettik, başardık. Bir engelli sandalyesinin eski bir sandalyeyi düşünün şimdi. Hurda bir sandalyeyi bana getirdiğinizde ben onun sıfır kıvamına getirip ona verebilirim. Boyasına kadar. Yani her şeyini buradan çıkarıp verebilirim. Bu benim sandalyem mi? Onu diyen bile oldu. Fotoğraflarını çıkarınca senin sandalyen. Neticede ihtiyaç sahibi hepsi. Bunu bir şekilde birinin yapması lazım. Ya biz de elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Dışarıda zorlukla karşılaşıyoruz tabii. Bir kere bizim rampalarımıza, engelli rampaların hepsinde araba var. Hangi A V M'ye gidersen git engelli park yerinde engelli giremiyor. Hepsi sivil vatandaş dolu. E benim kendi kapımın önüne ben belediyeden izin aldım koydum. Ben kendi kapımın önünü bile tutamıyorum. Adama diyorum ki beyefendi engelli yere. Adam bana diyor ki almışsın eline boyayı diyor. Yeri çizmişsin diyor kafana göre diyor. Sokağa zapt etmişsin. Aslında çok şey demek isterim ama dikkat etmelerini istiyorum. Engellilere biraz daha özen gösterilmesini istiyorum. Engelli arkadaşlarımın azimli olmasını isterim. Hayata küsmemeleri lazım. Bizim kesinlikle azmi elimizden bırakmamamız lazım. Bırakırsak her şeyimiz gider.